Nihan'cığım hoş geldin.
Hoş bulduk Eralp'cim, nasılsın?
Nasılsın?
Ben de iyiyim, teşekkürler.
Ne?
Bu pandemi...
Yine, yine ışık patlıyor gözlerinde.
<laughs> Teşekkürler. Bu böyle durağanlık içinde inanılmaz bir hareketlilik geldi hayatıma. Yani inanılmaz yoğun bir dönem yaşıyoruz değil mi hep beraber?
Kim, kim, kim sorarsa değil mi? Evlerdeyiz.
Evet.
Kim sorarsa kurduk ama yani her şey çok daha hızlandı, bir enteresan.
Evet.
Ee, öncelikle teşekkür ederiz efendim hikayeni paylaşarak başkalarına da ilham olmak istediğin için.
Ben teşekkür ederim.
Ee, şeyden başlayalım. PSYCH-K seni nasıl buldu? Nasıl karşılaştın PSYCH-K ile?
PSYCH-K ile sizler sayesinde karşılaştım. iki bin on altıda sanırım Ayça Bursa'ya gelmişti. Ben de o dönemler yoğun bir şekilde Bursa Permakültür Kolektifi işte olaylar falan. Ee, PSYCH-K diye bir teknik var dedi. Ben böyle bir, e, sonuçta kendini bilme ve, e, içsel sanatlarla çok ilgilenen bir tarafım var. O yüzden direkt aslında atladım <laughs> PSYCH-K'yi öğrenmeye. Hemen, e, iki bin on altıda Basic ve, e, ileri seviye eğitimlerini almıştım. Çok da işime yaradı ondan sonra tabii diyorsunuz.
Şahane. Peki e, o günden sonra kendinde mesela fiziksel, duygusal, zihinsel, hatta spiritüel seviyelerde nasıl dönüşümler deneyimledin PSYCH-K yardımıyla? Neler oldu? Mesela görebildiklerin neler?
Özellikle temel eğitimi alırken ben bir de Michael Brown'un, e, Varoluş Süreci diye bir kitabı var, böyle içsel derinleşme, e, yaratan. E, o kitapta tabii bu otohipnoz gibi bir meditasyon ve orada, e, skolyozumun bile aslında fiziksel bir şey olmasına rağmen skolyozun bile içsel olarak, e, kadın olmayla ilgili bir inançtan kaynaklandığını fark ettim ve onu dönüştürmek zaten benim için büyük bir devrim yarattı. Bir kadın olarak, e, değerliyim ve güçlüyüm diyebilmek gerçekten çok değiştirdi her şeyi.
Wow.
PSYCH-K'yi, e, kendim şifalandıkça aslında insanlara da hani, e, elimden geldiğince, tabii onlar destek almak istediklerinde bunu yapıyorum. Çünkü biliyorsun Eralp, destek almak istemeyen bir insana asla müdahale edilmemeli.
İstemeyen kimseye yardım edemeyiz.
<chuckles> Evet, evet. Ama işte destek alan, almaya ihtiyaç duyan insanda da gerçekten çok büyük bir devrim oluyor.
Wow.
Yani o fiziksel de oluyor.
Neler deneyimledin? Sen çünkü bayağı da tecrübelisin bir insanla çalıştın.
Ben, ben skolyozum, bir kere kendim, e, skolyozumla çok büyük bir barış yaşadım ve hizaya girdim. Ee, onun dışında tabii ilişkilerim de çok hizalandı. Kadın olmak güçlü ve değerli bir şey olunca. <chuckles> Eee, e, kolaylaştırıcılık da çok şey kattı hayatıma. Eee, zaten sistem analistiyim. Eee, şimdi insan sisteminin içine böylesine derin dalmak ki çok basit, eee, kolay, eee, bir metot aslında. Yani proses, emm, inanılmaz kolay. Eee, bu basitlik ve kolaylık içinde insanın kendinde derinleşmesine aslında alan tutabiliyor.
Zaten tuhaf tarafı da o.
O çok değerli ve ben hiç ne terapistim ne şifacıyım. Aslında bu da çok değerli. Çünkü, eee, başka şifa metotları da çalıştım daha önce. İşte, emm, isim vermeyeyim ama, eee, benim, eee, içsel olarak bir yük taşımamam gerekiyor.
Tabii.
Her ruh kendinde dönüşümü yaratabilecek güce sahip. Sadece orada bizim durmamız yani. İzin vermek ona. Çok güzel bir, evet, çok güzel bir şey ama gerçekten alan tutmak.
Alan tutmak.
Şimdi alan tutmak kavramı çok kullanılıyor ama o alanı tutarken senin annenle problemin var diye <chuckles> alan tutuyor mesela.
Evet.
Yani.
E, o oldu tabii. O zaman bir alan tutmuş olmuyor, manipüle etmiş oluyor süreci zaten.
Evet. Evet.
Ee, anlı-, çok iyi anlıyorum seni. Evet, yani PSYCH-K'nin güzelliklerinin arasında kolaylaştırıcı olduğunda hikayeyi gerçekten kolaylaştırabildiğin kadar kolaylaştırmak, yani orada olmamak üzerine kurulu.
Hıı.
Yani
Ve o saygı çok güzel. Yani o özsel alana, o özsel varlığı yüzde yüz saygı duymak ve, eee, hücresel dinlerken bile aslında. Çok güzel.
öyle, öyle. Yani edep yahu'yu çok güzel öğreten bir yol.
Evet, evet.
Çok, çok, e, çok güzel öğreten bir yol.
Edep yahu çok güzel öğretiyor aynen.
Ee, peki, şimdi bütün bu deneyimleri şöyle bir düşündüğünde, işte kendindeki değişiklikler, danışanlarla çalıştığın zaman yaşananlar falan, PSYCH-K'yi çok böyle kısaca özetle nasıl anlatırsın? Ne PSYCH-K? Tanımın ne yani?
PSYCH-K
Nasıl tanımlıyorsun?
ve bir cümleye sığdıramayabilirim ama deneyeceğim.
Biliyorum şimdi hepimizin sıkıntısı o zaten. Yani kimle konuştuysam herkes aynı şeyi söylüyor ama mümkün olan en basit haliyle nasıl anlatırsın?
<chuckles> Evet.
Nedir PSYCH-K?
PSYCH-K bir, eee, dönüşümün, bilinçli zihninle karar verdiğim bir dönüşümün, eee, zihin beden prosesleri ama üst benlikten de izin ve onay, yani bizim ruhsal alanımızdan izin ve onay alarak yapabildiğimiz bir, eee, dönüşüm prosesi olarak tanımlayabilirim. Eee, PSYCH-K aynı zamanda da, emm, ruhsal alana dokunabildiğimiz, o özsel kaynağımıza dokunabildiğimiz bir ruhsal süreç aslında. Eee, çünkü biz insan deneyimi içinde bulunduğumuzu, insan deneyimi içinde bulunan ruhsal varlıklar olduğumuzu aslında PSYCH-K'de esas alıyoruz ve bunu deneyimliyoruz. Eee, dolayısıyla ruhsal alandan gelen izinle bu dünyada yapılan, eee, büyük, üüü, değişimler, eee, re izin veren proses diyeyim.
Proses.
Araçlar bütünü ya da <chuckles> Ter döktüm.
Şahane. <chuckles> Evet, zor, zor anlatmak.
<chuckles> Deneyimlemeden anlaşılamayacak.
Ben, ben, ben daha çok metaforlarla anlatmayı tercih ediyorum. İşte yani hayatının direksiyonunu eline almak falan gibi.
Hı hı.
Yani istediğin istikamete seni aslında en kolay şekilde götürebilen, e, bayağı direksiyonu eline alma operasyonu.
Evet. Evet.
Yani hayat başına gelen bir şeyden yaptığın bir şey haline gelebiliyor PSYCH-K sayesinde bir anda.
Evet. Aynen, hayatın sorumluluğunu almaya başlamak üzerine bir, eee, süreç.
Aynen öyle. Bayağı yapıyorsun.
Evet, evet, yapıyorsun.
Evet, evet, çok, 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 evet, çok keyifli. Peki, e, birisi gelmiş olsa mesela sana ve dese ki ben PSYCH-K almak istiyorum. Fakat tabii şüpheleri olsa, çünkü bilmediği bir şey. Genelde de işte iki dakikada bilmem neler değişiyor falan diye de anlatılıyor biliyorsun. Sağ olsun Bruce Lipton bile on beş dakikada diye reklam yaptı bütün dünyaya. Kendi değişimini on beş dakikada deneyimlediği için.
Evet.
Ee, on, gelen kişinin de soru işaretleri olsa, bir takım tereddütleri olsa onlara ne dersin?
Eee, ya, PSYCH-K alınan bir şey değil aslında. Siz eğer değişime niyet ediyorsanız ve değişmek istiyorsanız bilinçli zihinle yap yapılmaya çalışan kısım çok küçük bir kısım. Yani o telkinler, meditasyonlar tabii ki yani yıllardır meditasyonla çalışan bir insan olarak asla azımsayamam değerini ama zihin beden üzerinden beden hafızasına yerleşmiş bilinç eee, li zihnimizin ötesindeki kalıpları dönüştürmeye ihtiyaç duyuyorsak PSYCH-K bu konuda, eee, benim deneyimlediğim ve tecrübe ettiğim en hızlı, kolay, derin ve etkili sonuçları yaratan metot diyebilirim. O yüzden siz size bırakıyorum tabii ki.
Dolayısıyla yap canım, yap canım. <laughs>
<chuckles>
Ben, ben dene diyorum mesela. Dene gör kendini yani ne kaybedersin.
Hı hı. Yani de deneyimlemekte fayda var. Eee, çünkü bir kere denem deneyimlemek bile aslında, "A, ben, eee, bendeymiş kaynak aslında." diye, "Bu kadar basit miymiş değişim, dönüşüm?"
Evet.
diye bir, eee, fark yaratabiliyor. Ondan sonra hayatında benim öyle danışanlarım var. Hayatında, "A, baktım ben burada evet falan dönüşüm yaratabilirim." diye kendi kendine Böyle düşünerek şey yapıyor, hizalıyor kendini.
Gücünü eline alıyor artık.
Evet, evet. Sorumluluk bende diyor yani artık.
Sorumluluk sende diyor. Aynen öyle.
Evet.
Bahaneler bitiyor, suçlamalar bitiyor.
Kurban psikolojisi bitiyor.
Kurban halleri zaten bitiyor. Oralar, oralarda hiç ekmek yok bize.
Hı hı.
O yüzden e, şahane, şahane tanımlar.
Evet.
Tabii sen profesyonel olarak çalışıyorsun birçok danışanla.
Evet, evet.
Dolayısıyla da bu videonun altında senin iletişim detaylarını da paylaşıyor olacağız. Senin enerjinden, şahane enerjinden etkilenip de seninle çalışmak isteyen insanlar olacaktır mutlaka.
Evet, o şahin mi?
Kolaylıkla ulaşsınlar.
Çok teşekkürler Eralp'cim.
Ee, şöyle ki, şimdi bir soru daha geldi.
Hı.
Ee, ilk tanıştığın günden şu ana kadar şöyle bir bu yolculuğu, bu macerayı PSYCH-K'yle şöyle bir düşündüğünde bir cümleyle, belki bir kelimeyle bu macerayı nasıl anlatırsın?
Zamanın ötesinde. <chuckles> Çünkü aslında, e, bir bilinç genişlemesi yaşıyoruz ya her dengeleme sonrası ki ben her gün kendimle çalışıyorum. E, o genişleme lineer bir şey olmuyor. Genelde hani geçmişe de, e, geleceğe de yansıdığı için, e, zamanın ötesine yaklaşmak gibi bir şey, hissiyat, e, beliriyor aslında bende içsel olarak. E, dünyadaki yansımam olarak çok daha ne istediğini bilen, hayat amacına vakıf, işte kontratına, e, doğru yürüyen bir, e, haldeyim çok şükür. Yani benim dualarımın en, e, tek teke düştü yani şükürler olsun diye, e, ediyorum. Yani, e, biliyorsun hani tasavvuf kökenli bir aileye doğdum. beş yüz senelik bir geleneğin içinde müzikle ibadet eden bir geleneğin. E, onun da bir etkisi vardır belki, bilmiyorum ama, e, şükür noktasına geldim yani genelde şükür böyle. Çünkü, e, doğru şeyi yaptığıma inanıyorum. Özellikle PSYCH-K kolaylaştırıcısı olarak. Gerçekten, e, hayatıma çok büyük deneyimler kattı.
Vay, şahanesin. Çok çok valla. İyi ki varsın Nihan'ım.
Sen de iyi ki varsın Eralp'cim. Sen buralara getirmesen o hocaları biz hiç tanışamayacaktık. PSYCH-K nedir? <chuckles> PSYCH-K nasıl yazılır? <chuckles> Değil mi?
Yani ben, ben de ilk keşfettiğimde çok etkilendiğim için yani aman abi bunun gelmesi lazım buralara, bunun mümkün olduğunca yayılması lazım buralara diye çıktım yola.
Hı hı. Evet.
Ve o yol beni aldı, bambaşka bir yerlere götürdü. Hadi bakalım o zaman deyip bir de e, hoca yaptı, bir de bütün dünyayı demir çarık demir değnek geziyorum.
Ne güzel.
Yani aslında en ağır hizmetçilerinden bir tanesiyim.
Hı. Evet.
İşin ama çok keyifli, evet yani acayip keyifli.
Şahane bir sohbetti Canikom.
Çok teşekkür ederim beni ağırladığın için.
Ben teşekkür ederim.
<chuckles>
Ee, inşallah en kısa zamanda da bir an önce fiziksel olarak görülüp şöyle sıkı sıkı sarılabilmek.
Tamam, bekliyorum kahveye inşallah.
Ee, niyetiyle inşallah, İnşallah eşine de çok sevgiler.
<chuckles>
Görüşmek üzere kuzum.
Görüşürüz. Çok sevgiler Eralp. Hoşça kal.
Sağ ol, sağ ol Nihan'cığım.